Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ormanda kekik avına çıktık. Hemen kamerayı alıyorum. Böyle bir yerdeyiz. Yanımda babam var. Kekik avındayız.
Kekik topluyor.
Kekik topluyoruz.
Evet bak.
Evet, burada bir tane kekik bulduk.
Yeşil yeşil.
Ve gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ay, düşeceğim. Bunlar hep kekik. Bunlar kekik. Doğal kekik.
Dağ kekiği.
Dağ kekiği doğal.
Heh, güzelce göster orayı bak.
Burası böyle kekik. Şöyle. Aynen şu şekilde gözüküyorlar. Çam yaprağı gibi. Çam iğnelerinin yaprak hali gibi.
Etrafı göster böyle.
Çok güzel bir yerdeyiz şu an. Şöyle. Aşağıda nehir var. Burada da kekik var. Kameradan birazcık ışık, gölge, karanlık çıkıyor olabilir. O yüzden özür dileriz arkadaşlar. Bir sürü kekik. Mis gibi kokuyorlar. Birazcık daha toplayalım.
Toplayacağız hepsini.
Hepsini bitireceğiz.
Bak çiçeği.
Nerede?
Karşında.
Aa, bakar mısınız? Bu nasıl bir güzelliktir ya. Şuna bakın. Ve şurada minik sarı çiçekler var. Ama çok güzel, mosmor. Bundan her yerde var. Şöyle. Burada da kekikler var. Yine bunlar da kekik. Işık alan bir yere geçeyim. Karardı. Böyle böyle bir sürü kekik toplayacağız arkadaşlar. Ay, elime karınca gelmiş. Ben birazcık etrafı göstereyim babacığım.
Evet, babaannem de geliyor. Babaannem de çek. <laughs>
Ama ben gidiyorsunuz.
Başına güneş geçer ya.
Bakın şurada şey var. Şurası açık. Nehir var. Baksanıza. Her yerde çiçeklerden var. Ve burada da ben varım. Merhaba. Evet, böyle gidiyoruz. Böyle aşağıda yol var. Şurada da dere var.
Ay korktum. Az önce otururken yanımdan kertenkele geçti. Yemyeşil. Yani bir çığlık attım, yer gök inlemiştir. Ay şu çiçekler çok güzel. Arılar var, çiçekler var. Bir de arkadaşlar şurada bir ağaç var. Onun içini göstereceğim size. Bakın. Ağaca bakar mısınız? İçi yarık. İçine giriyoruz. Wow, şu an ağacın içindeyim. Ay örümcek var. Size şöyle tepesini de göstereyim. İçini pisletmişler. Yosun tutmuş. Muhteşem güzel bir yer. Şöyle. Bakın. Doğa. Ve kekikler. Kekik avına çıktık. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.